<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Size bir daha yapayım durun.
Çok şükür yarabbim. <laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle bayramlık alacağız.
Allah.
Videosu çekeceğiz.
Bilo.
Şu an o zaman gideyim Eymen'i uyandırayım. Hadi bakalım.
Ay arkadaşlar şu an ne durumdayız video çekmek için.
Neyse. Ay, kalktım ya sonunda. Eymen'i uyandırmaya gideyim.
Harun Bey.
Sen uyandın mı?
Ben üstümü giymiştim bile önceden.
Tamam hadi gel aşağı inelim, yemek yiyelim.
Hadi zombi yürüyüşüm yapayım.
Yemek yiyelim, yemek yemek.
Arkadaşlar.
Eymen dolaptan yemekleri getirir misin yavrum?
Şimdi abla bir dur, bir dursana.
Efendim?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu mu daha güzel? Buysa iki yazın yorumlara. Şu daha güzelse durun. Şu daha güzelse.
Hangisi?
Hmm, gerek.
Ben yorumlara iki yazacağım.
Şu daha güzelse.
Hangisi? Ha yok, iki. İki, iki.
Arkadaşlar ben bu
İki yazın. Arkadaşlar lütfen iki yazın. Ben bu yürümeyi hiç sevmiyorum.
bu bunu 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 istiyorsanız üç yazın. Arkadaşlar ben bunu gerçek hayatta böyle yürümeyi yapabiliyorum.
Neyse arkadaşlar hadi kahvaltı yapalım. Eymen dolaptan kahvaltılıkları getir.
Sadece zeytin var.
Zeytin mi? Dur ben de bakayım.
Arkadaşlar bu arada fark etmişsiniz ev premiumlu.
Evet. Eymen pizza al. Pizza yiyeceğiz bugün.
Bızza bızza bızza.
Bir tane de enerji içeceği al.
İnsan bir sağlıklı şeyi içer ya.
Ben bir de enerji içeceği alacağım.
Dondurma aldım ben.
Gel hadi gel. Hadi yiyelim.
Ben gidiyorum dışarıya.
Bir de arkadaşlar bayağıdır video çekmiyoruz.
Evet. Bilgisayar yapılamadı çünkü.
Bitirdim. Neyse arkadaşlar şimdi artık bayramlık almaya çıkalım Eymen.
Bayramlık, bayramlık, yehu.
Bir dakika paramı, cüzdanımı, bir şeylerimi alayım hemen hızlıca.
Ver.
Cüzdanımı, paramı alayım hemen.
Bir dakika. Ben kredi kartımı alacağım.
Tamam hadi gel.
Dur ben kartımı alacağım. Benim de celüşümü alacağım. Celüşüme bayılırım.
Vallahi bugün bayramlıkların parası benden.
Arkadaşlar bakın benim ayıcıkım.
İyi çıkın.
Benim küçülmem gerekmiyor.
Kapan.
Neyse küçülmem.
Şimdi ben hemen bir araba alayım.
Paralar, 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 paralar.
Bir izin vermedin ya bir araba almamıza.
Tabii izin vermeyeceğiz. Ayşe bir gün ben de mi premium alayım söyleyin.
Hadi Eyüş hadi.
Premium alayım mı diye söyleyin yorum. Öne bineceğim. Ya arkadaş.
Binmedin. Heh bindin.
Arkadaş binmedim. <laughs> Böyle yaşıyoruz arabayı binerken video çekmediğimiz günler bile böyle yaşıyoruz sürekli arabaya binmeyi.
<laughs> Hadi bakalım gidiyoruz.
Evi kilitlesene evladım, eve verecek yeri.
Şimdi gidiyoruz.
Evi benim incelemesini hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Evi ben kilitledim mi?
Yok. Baksana.
Biz... Ben kilitledim mi evi?
Arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar ben de premium alabilirim.
Kilitledim ki. Kilitledim mi Eymen?
Kitlemedim. Bak. Baksana. Arabadan iniyor.
Bakayım kilitlemiş miyim?
Gidemediysen.
Kilitlemişim herhalde.
Ya bir bak öyle değil.
Nasıl bakılıyor? Onu da unuttum arkadaşlar Roblox oynamaya oynamaya.
Zıpla.
Hmm.
Burayı aç. Ay bura değil ya.
Nere nere? Ha kilitlemişim.
Ha kilitli.
Bak kilitlemişim.
Kilitli bakın. Kilitli kilitli.
Neyse geldik bayramlık alacağımız yere.
Ben cuma çekmeliyim. Ay arkadaşlar eskiden ben sürekli ablam buradan giyiniyordu.
Evet oradan giyiniyorum mesela.
Eskiden ablam hangi yüzü seviyorsa gösterebiliriz.
Neyse Eymen hadi bakalım ben bir üstlere bakayım.
Buraya kızlar yeri.
Sen Arkadaşlar bu deli mi ya? Deli ya. Sen neden kız yerine bakıyorsun? Kız eteği mi giyeceksin?
Bilmiyorum ki. Çok güzel ama tişört değil.
Ben de giyeyim şöyle bir deneyeyim.
Güzel mi arkadaşlar? Bakın.
Hmm, bunu beğenmedim.
Arkadaşlar bu güzelse yorumlara bin yazın.
Ben şuradaki elbiseyi denemek istiyorum. Şuradaki. Durun şunu deneyeyim de geleyim arkadaşlar. Bekleyin.
Aa.
Ben de giyindim.
Ben giyindim bile.
Neredesin?
Buradayım. Arkadaşlar video açtım mı?
Açtım açtım. Neredesin?
Arabadayım.
E, burada mısın? Gel arkadaşlar bir üstünü görsün.
Ya tamam ya dur. Hemen göstereyim size. Güzel. Arkasını da göster.
Arkasını mı?
Arkası çok şov. Şova bayılırım.
Eymen şimdi sen de bana bak bakalım nasıl olmuşum.
Yani güzel, sen arkadaşlara göster.
Böyle olmuşum. Arkadaşlar şimdi hızlıca.
Ben söyleyeyim hadi.
Tamam hadi sen sür bugün. Bekle. <laughs> Çok şükür ya. Mi yapacaksın gene?
<laughs> Neden söylüyorsun?
<laughs>
Çok şükür ya.
Arabada su ne arıyor?
Arabada su aramıyor. Ben gerçekten yapayım.
Hadi gidelim hadi.
Nereye?
Nereye mi?
Nereye?
Tabii ki de şeker toplamaya. Ne yaptın? Hayır.
Evet.
Dur.
Arabayı mahvetti. Arabayı mahvetti. Arabayı bir kaybedeyim, bekle.
Ya dur, ben yaptım.
Mahvettim bu arabayı. Bak gel şu arabaya bin, gel.
Ya neden?
Gel.
Gacak, gacak. Ablam gacak.
Gel bin.
Ya abla.
Bin.
Ya abla ben süreceğim.
Olmaz.
Ya.
<laughs> Tamam hadi sür sür.
<clears throat>
Al sür. Süremiyor arkadaşlar ama.
Şeker toplamaya. Şeker, şeker, şeker. Bugün bayram değil ki.
Bugün bayram değil ama gene de şeker toplayalım önceden.
Arkadaşlar
Şimdi ninenin evine gidelim.
kaç saat sonra bayram vlog çekebiliriz.
Evet. Hadi ninenin evine gidelim Eymen. Ninenin evine.
Evi kilitle. Arabayı kilitle.
Ninemizin evine gidelim.
Arabayı kilitle evladım.
Tamam gidiyorum.
Arabayı kilitle.
Eymen ninemizin evine gidelim.
Nişkomuz yok.
Hayır bu, bu ninişkomuzun evi değil. Sür. Bekle gel.
Nereye gideceğiz?
Şimdi ninişkomuzun evine gideceğiz. Yani.
Abla ben bir eve gideyim, tuvaletimi yapayım, öyle şeker toplayalım.
Tamam hadi Eymen tamam. Ben bekliyorum seni.
Abla bir gelsene.
Ne oldu?
Şey bir gel.
Geldim. Geliyorum Roblox.
Bir gel yanıma. Hayır Roblox'ta gelme.
Geliyorum. Roblox'ta gelme. Roblox'ta gelme. Bari ben Ninoşkom'un yanına gideyim de Eymen sonra gelir. Ninoşkom'un evi neredeydi benim? Tamam ben Ninoşkom'un evini bulmaya çalışayım. Ben bir Eymen'i arayayım. Tamam.
Alo abla ya.
Efendim.
Şey neydi? Babaannem müsait olduğunda arayacağım, tamam mı?
Tamam. Ben de o zamana kadar ne yapayım, bir kafede kahve içeyim, ne yapayım? Ninemin ayırmasını bekleyeyim Ninişkom'un.
Hmm. Abla bir gelsene.
Geldim. De ben kafedeyim.
Aa hayır, gerçek hayatta.
Gerçek hayatta.
Arkadaşlar şu an çok zor uğraşıyoruz. Çok zor ya.
Şimdi ben kahvemi içeyim. Sonra ninemin evine gideyim. Buraları kapatalım. Kamerayı kapatıyorum. Ay, kahvemi de içtim. Şimdi babaannemin yanına gideyim. Eymen nerede kaldı ya? Neyse belki de artık uyuyor mudur, ne yapıyordur? Ben babaannemin evine gideyim. Şu motorumu da motoru da sürmeyi pek bilmiyorum. Hemen gideyim babaannemin evine.
Elif Su.
Bir dakika ama yani.
Dıttı. Elif Su. Oh, sesi de çıkmıyor. Sarayım.
Alo babaanne.
Oy çok şükür ya Rabbi. Kız geliyor mu? No on beşe.
Geliyorum geliyorum da sesine ne olmuş böyle? Biraz daha düzgün konuşursan anlayabileceğim.
Hastalandım hastalandım.
Biraz daha düzgün konuşursan anlayabileceğim.
Eymen evdeymiş duyduğuma göre.
Neden gelmiyormuş?
İşte işte.
Tamam. Şu motorumu da şuraya bırakayım.
Ay yok yok yukarıda uyu. Yukarı çıkma sakın, tamam mı?
Tamam. Sesin. Yukarıda mı uyuyor, evde mi?
Yukarıda yukarıda.
Hadi geldim, eve geldim.
Geldim oy. Kuzum benim kuzum kuzum kuzum. Ay açtım. Sana o da arka vereyim, gel gel.
Ver bakalım. Aa, babaannem evden banladı beni.
Pardon pardon.
<laughs> Babaannem evden banladı beni.
Ay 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 kurban oldum. Ay Allah bacaklarımı kırasa.
<laughs> Babaanne. Babaanne.
Zaten kır.
Babaannemin evi nerede, şişmanlanayım bari.
Ay evladım evladım. Seni bandan çıkarayım gel.
Babaanne neden banladın, gelmiyorum ben.
Kız evladım yanlışlıkla banladım. Dur evladım.
Banımı al, banımı al.
Banımı alacağım.
Teşekkürler.
O da arkada verdim.
Arka diyor ya şuna, seni yiyeyim ben.
Hay hadi aşağı gidelim. Ay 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 ay. Of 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 hadi gel evladım.
Ne yapacağız aşağıda babaanne? Sen bana şeker ver, şeker şeker.
Ay şeker tamam tamam. Şimdi
Elini öpeyim, dur elini öpeyim, harçlık da ver.
harçlık bin lira falan yeter sana değil mi?
Yok yok. yüz lira yeter ya, yüz liraya.
Yüz tamam hadi.
Dur elini öpeyim babaanneciğim.
Oh. Dur bakayım. Şuradan neredeydi? Ee, Hem sana bunu vereyim evladım.
Benim var ver.
Hem bir de şunu vereyim sana.
Benim biraz haçlık
Hem bir de sana şunu vereyim.
lazım. Ver babaanneciğim, teşekkür ederim. Babaanne ben buraya şeker de yemeye geldim. Azıcık şeker de ver bana ya.
Şeker al. Çikolata var, sadece şeker yok evladım. Olur mu?
Olur olur. Babaanne, babaanne dolabını aç. Aç dolabını. Her şeyden alacağım.
Açtım al. Kızım fazla yeme, dişin ağrır. Benim zaten kırk yıllık dişim ağrıyor.
Dondurma. Babaanne Eymen nerede ya? Ağzım çikolata oldu.
Gitme gitme yukarıya kızım, uyuyor.
Tamam.
Yapacağız.
Tamam tamam.
Ama o zaman hadi. Dur bir dakika evladım. Dur bir dakika.
Allah Allah ne oldu ki? Neyse ben çikolatamı yemeye devam edeyim. Çok güzel bir ya çikolata.
Dur bir dakika.
Babaanne bayram gelince de bana ver.
Arkadaşlar. Ay yanlış karakteri yaptım.
Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Geldik bugünlük.
Bu tarz videoların daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayı unutmayın.
Gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim, yorum yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada babaanne beni banlamıştı. Eymen yanlışlıkla beni banlamış.
Evet, karakter.
Onun için de özür diliyoruz ve
Abla dur, videoyu kapatma. Videoyu kapatma.
ne oldu? Ne yapacağım?
Benim kesinlikle karakterim buydu.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bye.